Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz?
Ne oynuyorum?
Şey oynuyoruz arkadaşlar.
Şey oynuyormuşuz.
Ee, neydi adı? Kamera oyunu. Yağmur başlamış.
Mikrofonu kapat.
Mikrofon açık olması lazım zaten.
Ha, bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Senkronize yapacağız ya, hem kameradan görüntü hem şeyde.
Arkadaşlar şimdi sürüyoruz, bakın şimdi.
Ne oynuyorsun Efe? Tır mı sürüyorsun?
Kamera oyunu. Evet, tır sürüyorum.
Tamam.
Arkadaşlar çarptım bak şimdi. Aa! Çarptım. Niye çarptım ya ben? Doğru düzgün gideyim şimdi.
Hadi ben içeri gidiyorum, senin oyununu devam et. on on beş dakikalık bir video yap.
Hı hı. Sonra nasıl durduracağım?
Aa, sandalyeyle oynama öyle.
Sonra nasıl durduracağım baba?
Aa, beni çağır, ben durdururum.
Hı hı. Arkadaşlar kırmızı ışıkla geçtim. Boş verin. Her zamanki halim. Arkadaşlar bakıyorsunuz tır sürüyorum böyle. Ben normalde tır böyle sürüyorum. Oyunda da bak. İyi gidiyorum ha. Aa, düşüyorum düşüyorum. Kamyon tırı iyi takla atmadı be. İşte tır seni takip edeceğim, tamam mı? Takip ediyorum seni. Ne yapıyorsun dayı? Sana yere bakayım mı? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun be? İyi gidiyor mu? Oğlum beni bekle, beni bekle. Dayı camı açtık sorduk ne yapıyorsun diye be. Camı açtık sadece be. Ya dayı! Küçük oldum sen dayı.
Sandalyeyle oynama. Ya, arkanda yeşil ekran oynuyor.
Hı hı. Pili daha var.
Yeni bir, bir şey. Evi kontrol unit diyor. Pili bittiğinde kameranın tıt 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 yapacak, kapanacak.
Nereden biliyorum?
İlk defa kullanmıyorum.
Bittiğinde görürsün. Yeşil perde aldık. Bakalım yeşil perdeyle şimdi arka planı sileceğiz. Nasıl olmuş, güzel olmuş mu diye. Bu bizim ilk arka plansız videomuz.
Videomuz.
Ve iki yerden alıyoruz sesi.
Nerede lan?
Hangi ses daha güzelse onu kullanacağız.
Arkadaşlar be bir şey demeyi unuttum.
Kameraya çektiler seni. Kırmızıda geçip geçip duruyorsun.
Ne olacak ya?
Paralarım gidecek, paracıklarım.
Gitmiyor. Para yok ki oyunda.
Geçse ne olacak? Sen olacak. Arkadaşlar benzin sıfırda aküyle gidiyoruz şu anda. Ben
Aküyle kamyon gitmez.
bir şeyler gidiyorum ama benzin sıfır şu anda. Benzin niye gidiyoruz? Kamyonda bir şey var ama gidiyor ama hiç anlamadım. Geçiyoruz arkadaşlar benzin diye. Sinyal verip geçiyorum diye. Tamam. Pişt baba.
Evet.
Sen biliyorsun nasıl olacağını.
Ne?
Sen biliyorsun nasıl dolduracağı, doldurulduğunu.
Vallahi bilmiyorum. Gelmeyeceğim şimdi ben oraya.
Ay
Sen
Abi seviyorum.
gel.
Bu ne?
devam et.
Ay gel.
Bu ne?
Anahtarlık.
Seviyorum. O senin olsun. <laughs> Baba ne yapıyorsun?
Bak bu bak gösteriyor.
Bilmiyorum Efe ya.
Sen biliyorsun ama.
Kameraya gelmek istemiyorum.
Gel ya.
Get quit diyor bak. Fuel diyor. X diyor. X diyor. Dursana kamyonda insene.
İndim.
X'e bas.
Bastım.
Fuel bas.
Bastım.
İki kere bas.
Bastım.
Aşağı doğru in.
Ne?
Kumandayı ver bana, dur kumanda da bakayım ben.
İnmiyor, inmiyor. Buradan inmiyor ama bak.
Depo burada, tamam. Ama benzinlik bu, bu benzin pompası mı?
Hmm.
Çok ileriye gelmen lazım.
Nereden biliyorsun?
Çok yanlış yerde durmuşsun sen.
Aha. Sen gitsene ya.
Tamam bırak bana.
Abi.
Nasıl değiştiriyorsun tepeden? Nasıl bakıyorsun?
Buradan bakıyorsun. Kalkmak istemiyorum.
Kalkma ha.
Bak şundan.
Yap hadi oradan. Tepeden bak kamyona.
L üçten.
Ha.
Arkadan geçsem bir şey olur mu?
Geçme kızım geçme, videodayız şu anda.
Şey olacaktım ben.
Sonra alırsın.
Gideceğim mi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git tamam git ben ayarlayayım. Şuraya doğru. Şuraya şuraya. Yanlış. Yanlış.
Hayır canım, niye yanlış olacak?
Yanlış bak akü bu tarafta. Bak benzinlik bu tarafta. Diğer türlü girmen gerek.
Yok canım.
Yo bak orada bak şuraya dön. Bak buraya dön. Bak siyah şey.
Yo yo öyle o.
İyi tamam sen bilirsin. İyi yap o zaman şimdi.
Ne yapıyorsun?
Sarı mı olması lazım?
Hayır. Deli misin nesin? Şuraya tamam, şuraya tamam, şuraya şuraya. Tamam dur. Tamam geri geri.
Böyle olması lazım.
Bak bu geri geri gitmem gerekiyor.
İn kamyonda.
Tamam. Ne yapmam gerek şimdi? Dur. Bak.
Bırak bana, bırak bana.
Niye yapamıyorum? Bana böyle olsa olmaz mı şöyle?
Nasıl de alınıyor buna dize?
Bilmiyorum, sen biliyordun. X'de
Pompala. Oğlum.
Nereye?
Yanlış yere gittin sen ya.
Ben yanmıyorum.
Orada. Tamam dur bir dakika, biz yanlış pompadayız. Dur dur dur, bırak bana. Tepeden bakmak istiyorum.
Ben yaptım. Buna basma gerek. Tamam dur, tamam dur, geri git. Geri çok gittin.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ben temin oradan geldim. Bak yapmıştım galiba. Ne yapıyorsun? Ee, geri.
Dur şimdi.
Geri gidiyor.
Sen bekle dur, basma pedallar orada.
Git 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 git. Geri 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 geri. Tamam dur, tamam ben ayarlıyorum, ben ayarlıyorum, dur. Tamam. İş bende. Geri. Geri.
İyi, iyi böyle.
Geri git, yamuk durdun.
Oğlum ne fark eder?
O fark eder. Bak işte.
Bak çıktık şeyden.
Aha.
Tamam dur.
Ne oldu?
İyi şimdi.
İndim.
Bırak bana.
Ya bilmiyorum, ilk sen ineceğim. Ya arkaya yaklaştım, yeşil perde var.
Bak.
İki tane deposu var bunun.
İki tane bu var.
Ama nasıl alındığını bilmiyorum.
Sen iki tane alıyordun. Yalan söylemiyorum, ondan alıyordun. Basılı tutuyordun.
Aha çok güzel, çok güzel.
Ya ya ama ya
Tamam tamam tamam. Bilmiyorum Efe. Boş ver, öyle gidiyor mu o benzinsiz?
gitmiyor.
Gidiyor gidiyor.
kırk birde şu anda.
E ne yapayım? O alamıyorum.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum bak. Böyle gideceksin, tamam mı? Gittikten sonra pat diye geçeceksin. Hiç diyeceksin, tamam mı? Bak. Oradan bak. PlayStation kumandası elinde ya senin.
Hı hı.
Şöyle bak, şöyle, şöyle yapacağım bak. Geç. Aa, kimse yok arabanın içinde.
Araba nasıl gidiyor o zaman?
Bilmiyor, ben sürüyorum.
Çok mantıklı yapmışlar ya.
Babam na... Babam nasıl gideceğini bilmiyor. Bak bunu şurada şöyle. Bak, böyle arabayı düz sokman gerek bak.
Ne alakası var ya?
O alakası var.
O alakası varmış ama duydun mu?
Ben, benzinin dizelin fiyatlarına bak.
Kaçmış?
Pahalı mı?
Kaç?
Oho.
Ne kadar? bir otuz. on üç mü? on iki mi? Tam anlamıyorum.
Bende kaç var?
Sen alamayacaksın oraya dizel güzel hiçbir şey.
Neden?
Ya giremiyorsun ki, alamıyorsun. Nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Bilen varsa yorumlara yazsın.
Ya bu kalenin gücü.
Gitsene. Al işte benzin bitti.
Gitmiyor mu benzin olmadığı zaman? Senden para alıp kendini otomatik doldurması lazım. Neyse devam et hadi. on dakika oldu zaten, video kısa olsun.
Bak geri gitmiyor. Öne gidiyor bir tek.
Takıldın benzin. Niye takıldın? Direksiyonu öbür tarafa çevir. Yoksa çıkamazsın oradan. Diğer tarafa çevir direksiyonu. Geri niye gidiyor?
Çünkü benzin doldurmayı yine deneyeceğim.
Arka, arkana bak, benzin pompasına dayadın kamyonun arkasını. Ha, dayamamış.
Gitmiyor, bozulmuş.
Bitti bitti. Benzini bitti. Sıfırdasın. Neyse bu video da böyle olsun. Biz benzin almayı öğrenelim. Bir daha yaparız video. Değil mi?
Yo ben oyunu açıp bir yandan gelirsem. Bak şöyle yaparsak insan. Bak.
Şimdi
O değil, o değil bak. Arkadaşlar şuna basarsanız baba hangisi çıkma?
resim devam et. Main menü, geri gidiyorsun en alttaki.
Bu.
He.
Accept yap, çık oyun.
Bu. Komple oyundan çıkmayacağız bak şimdi.
Evet.
Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra oyundan çıktınız diye korkmayın. Oyunu sildiniz korkmayın. Bak X diyorsunuz. Accept yaptıktan sonra giriyorsunuz, tamam mı? X yapıp giriyorsunuz. Sonra benziniz birazcık oluyor. Bala şeker benim oluyor.
Tamam.
Bak şimdi arkadaşlar. Burada benim bu oyunu amacım bilmiyorum.
Slepli mi sürüyorum? Baban gibi.
Evet. Ben size sürmüyorum. Ee, öyle çıkarıyor. Ben Scania sürmüyorum ki.
Scania.
Bak elli tane oldu. Bak benzinim.
E, elli litre, elli litre var. Aynı kamyonda mısın?
Hı hı.
Vay hileci seni. Hileyle benzin aldın ha?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar buna basıyorsunuz, sonra X diyorsunuz. X. Sonra bakıyorsunuz ki gitmiyor, tamam mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar bu kumanda burada ya. Şuna basıyorsunuz.
Efe arkadaşlar kelimesini
Pat
Aynı,
ezberledi.
bastıktan sonra
aynı düğme sende de var burada. Burada.
ben sadece gösteriyorum arkadaşlar.
Tamam tamam.
Sonra gaza basıyorsunuz, kendi gidiyor. Enayi gibi şey yaptım ben. Neydi adı ya? Oyundan çıktım hileyle. Kendim elli tane aldım benzin, değil mi?
Evet. Kameranın pili bitiyor. Bakayım kaçta. sekizde kameranın pili her, her an kapanabilir. O yüzden videoyu burada durduralım.
Dur ya biraz küçüleyim mi?
Tamam, ka- kamera kapanana kadar devam et. Sonra ben birleştiririm videoları.
Tamam. Baba kapat şunu, videodayım.
Siri, Siri bizi dinliyor.
<laughs>
Siri açıldı.
Sonra arkadaşlar Mortal Kombat videosu çekerim belki.
Belki.
Belki diyorum ama.
Street Fighter olur.
Havaya güneş.
Street Fighter oynarım arkadaşlar ablamla. İsterse.
Sonra oynarız belki.
Ne?
Belki diyorum oynarız. Lan ne oluyor?
Zatör diktatör diktatör.
Tattırırım, tut tattırırım, tattırırım.
Gel gel.
Ben bir şey yapmadım ya.
Arabayı yedik.
Ne oldu?
Adam geliyor, adamın üstüne doğru sürdüm adama, ağaca takıl. Adam ağaca takıldı.
Aferin.
<laughs> Araba birazdan ağaca takılabilir. Hiç şaşırma.
Ay ay aferin diyeyim, ne diyeyim başka?
Bak takıldı. Arkada aynadan bakabiliyorum bak. <laughs> Takıldı orada. Hmm. yetmiş, seksen dört, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan gidiyorum.
Efe fotoğrafa çektiler.
Pa.
Efe fotoğrafa çektiler.
Boş ver be. Para gitmiyor sonuçta.
Gerçek olsa var ya cezayı yersin.
Evet ama o gerçek değil. Ne oldu böyle?
Kapandı mı kamera?
Yok.
Kapanmamış galiba da.
Tak tak diye ses çıkmıyor, çıkmadı. Geç şu kanki. Ondan aynı yere gidelim belki. Gitsene, beni takip etme. Oğlum izin veriyorum geç diye. Senin yaptığına bak. İlla gideceğim ya. Al işte.
Ne oldu?
Takıldım.
Tamam, çok güzel.
Gıcık olduğum şey. Yine girmek zorundayım. Bu son arkadaşlar. Bir dakika çekeceğim video. yediye düşüyor. Neyse. Bu videoyu da biraz sonlandıralım ama şimdi değil, birazdan. Kamera şarjı birde.
Hadi kapatalım.
Galiba.
sekiz değil zaten. Hadi bay bay de arkadaşlar.
Öyle mi ya da bana mı öyle geliyor?
Hadi bay bay de de kapatalım. Kamera kapanacak çünkü.
Arkadaşlar bu videoyu da böyle sonlandıralım. Görüşürüz. Arkadaşlar dur, direkt kapatmayacağım. Ne?
Kapat.
Bay bay.